Maskeli Kız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte prenses yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Prenses dergimizle bir şeyler yapacağız.
Arkadaşlar ben videoyu açmadan önce bakın ne uğraştım. Bakın burada hani bir tane kalp görüyorsunuz ya.
Evet. Arkadaşlar köpeklere bakın. Hepsi köpek mi?
Bak köpek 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 kedi kedi kedi.
Sen kendin mi yaptın bunu?
Evet ama arkadaşlar böyle bunun gibi olacak.
Aa, tamam. Güzel olmuş. Ellerine sağlık. Arkadaşlar bizim böyle bir tane prenses dergimiz var ve o dergide etkinlikler var. O etkinlikleri yapacağız sizinle birlikte. Meryem o yüzden prenses gibi oldu bugün. Böyle bir tane prenses elbisemizi giydik. Evet. <laughs> Sonra prenses tacımız da var. Ve bilekliklerimiz var. Çok güzel maskemiz de var. Evet, prenses gibiyiz. Tamam, şimdi başlayabiliriz.
Arkadaşlar annem şimdi bunların hepsini adlarını söylüyor. Buradan başlayalım.
Evet arkadaşlar, burada şimdi size prenseslerimizi tanıtalım.
Sana.
Bu Ariel, Bella, bu Merida, Moana, Cinderella, Mulan, bu Pamuk Prenses, bu Tiana, Rapunzel, Pocahontas, bu Yasmin, bu da Aurora.
Sen.
Bunlar bizim prenseslerimiz. Ve şimdi etkinliklerimize başlayabiliriz anneciğim.
Evet makas gelsin.
Neler varmış?
Makas gelsin.
Tamam, bizim.
Düzenlediğimiz.
Evet, video yapmıştık arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Böyle kalemlerimizi, ondan sonra buraya da silgilerimizi, ondan sonra cetvellerimizi, makaslarımızı buna koymuştuk.
Her şey. Makaslarımızı
Bu da kalemlerimizi renklerine göre ayırmıştık arkadaşlar. Meryem bir çevir bakayım. Eğer bu videomuzu izlemediyseniz izleyin lütfen.
kanalımızdan Maskeli Kız kanalından izleyebilirsiniz. Hatta girip.
Bunda daha kolay hemen boyuyoruz, istediğimizi alıyoruz ve bunu bayağı kullanıyoruz arkadaşlar, çok kullanışlı. Öneririz.
Ben bayağı alıyorum yani istediklerimi.
Aynen.
Neyse hadi başlayalım.
Tamam. Önce bir sayfamızı böyle bir etkinlikleri bir gösterelim Meryem. Bir arkadaşlar bir görsün bakalım neler varmış.
Böyle.
Bakın burada bu prenseslerin hangisi nerede yaşıyor ona göre bakacağız. Bunu yapacağız.
Aa bundan bizde var.
Evet, hediyelerimiz de işte bunlardı.
Ama kayboldu. Sadece bunlar kayboldu.
Hayır, kaybolmadı. Zaten bu çıkmıştı bize arkadaşlar. Bir de bu çıkmıştı.
Bir de bunlar.
Böyle bir de birazcık para çıkmıştı.
Evet, onunla da farklı kalemi, farklı renkle yapalım anneciğim. Bir dakika, sana kırmızı vereyim.
Vereyim mi?
Aa, Meryem.
Pastası.
Ah, onun şatosu değilmiş demek ki arkadaşlar.
Pastası var anne.
<laughs>
Kafam mı karıştı arkadaşlar? O en çok pembe seviyordu. Bakın pembesi bile.
Aynen öyle. Tamam, bu birincisi bitti.
Ne bu da pembe oldu.
Aynen. Bunu da boya diyor. Bunu boyamayı sonra yaparız anneciğim bence. Bence etkinlikler daha heyecanlı. Evet, burada da Alaaddin'in sihirli lambasının böyle biraz hikayesini anlatıyorlar. Yasemin'e anlatıyorlar. Biraz daha bakar mısınız böyle?
Yine.
Bu biraz burada bitiyor. Bu kadar. Bakın burada yemek yiyorlarmış birlikte. En sonunda sofra kurmuşlar. Hep birlikte yemek yiyorlar. Ay Meryem, gördün mü maymunu?
Anne.
Bu da onların maymunu, Alaaddin'in arkadaşı bu. Aa, burada da Alaaddin'in halısı var. Görüyor musun?
Aa, uçan halısı.
Evet, bak burada da Yasemin uçuyor. Bakar mısınız arkadaşlar, uçuyor burada. Tamam, devam edelim. Bakın burada da böyle 1, 2, 3, 4, 5 bu atın yarım kalmış ayağını tamamlıyoruz. Sonradan da böyle bu renkte boyayabiliriz yani. Burada örnek olarak böyle göstermişler. Boyayalım diye. Bunları diyor burada sayfada bulursanız diyor yanına bir tik işaretleyin diyor. Bunlar hepsi burada saklanmış diyor.
Neyse ben bir şey soracağım.
Evet, burada da sürpriz yumurtadan arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bize prensesler çıkmıştı. Shorts videolarımızdan izleyebilirsiniz. Ve o prensesler hangileriydi Meryem?
Aa,
Say bakayım isimlerini. Bu Moana'mız bizim. Bak arkadaşlar, bir tane Moana çıktı. Sonradan da Bella'mız çıktı. Ve bunun kim olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bu prenses kimmiş?
o prenses değil.
Bu prensesi bilen varsa lütfen yazsın.
Anne.
Shorts videolarında da bilememiştik. Size sormuştuk.
Anne o prenses değil, o kız avcı.
Tamam ama hangi filmde oynuyor? O nereden çıktı? Ben ilk defa görüyorum bu prensesi.
Ben de görüyorum.
Ne olduğunu bilmiyorum yani. Ay, burada bulmuş Meryem. Evet. Peki bu iplik sepetimizi bulan var mı arkadaşlar? Ben buldum Meryem.
Nerede? Şuralarda bir yerler.
Göstereyim mi? Hayır. İplik kutumuzda burada arkadaşlar.
Bu teyzenin elinde.
Evet, şimdi burada da bir tik işareti. Buradan başlıyoruz. Oradan değil. Heh. Burada da böyle kağıtlar var. Evet, Meryem bulmuş. Bulmuş bile.
Aferin kız. Peki sırada ne var? Bu ne? Böyle bir işaret. Ben onu biliyorum nerede olduğunu arkadaşlar. Gördünüz mü işareti? Şu işareti arıyoruz. Ve ben buldum.
Ana!
Burada.
Ben bir yerlerde bir yerlerde sanıyordum.
Peki bu neymiş? Bu da yine bir işaret.
Ben buldum.
Ah, Meryem buldu arkadaşlar. Az bir ama biraz arkadaşlara da vakit ayıralım. Bu neymiş? Böyle elinde bir şey tutuyor birisi. Kim olabilir acaba? Arkadaşlar bulan var mı? Ben buldum. Sen buldun mu Meryem?
Ne? Bunu mu?
Bu işaret. Bunu buldun mu bu resmi? Birisi elinde bir şeyler tutuyor. Evet, aferin sen de buldun.
Anne hep bütün kitapları yapmayacağım ya, bu sadece bu da
Aurora diyor. Yani uyuyan güzel diyor. Dikiş nakış yapıyor muydu diyor.
yapıyordu.
Yapıyor muydu biliyor musun ki? Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Burada gösteriyor. Birinci soru neymiş? Pardon, üçüncü soru yanlışmış arkadaşlar. Yapmıyormuş. Yani dikiş nakışla uğraşmıyormuş Meryem. Ya salladın yani. Sallamasyonun da bu kadarı. Bunu işaretleyeceksin.
Nasıl böyle mi?
Evet, öyle yuvarlak yap. Tamam. Şimdi buradan 1, 2, 3 diye git bakalım, sayıları tanıyor musun? Bakacağız. 1, 2, 3. Bir bak bakalım 4 nerede? 4, 5, 6. Evet, doğru. Evet arkadaşlar, bunlar böyle yırtılmışlar ve bunların eşlerini bulun diyor.
Anne ben bunun filmini biliyorum. Bunun filmi bir tane prens vardı ve prensin elinde bir şey vardı ve yanlışlıkla bu şeyin
Bu Rapunzel. Rapunzel filmi.
Rapunzel'in saçlarını böyle makasla kesti.
Hı hı. Bu mu kesmişti?
Ve saçı böyle oldu.
Evet, Rapunzel'in arkadaşlar saçları çok biliyorsunuz şarkı söyleyince böyle pas pas parlıyordu, böyle altın gibi oluyordu.
Evet, saçı böyle.
Ve o yüzden onu kötü cadı büyük bir kuleye saklamıştı ve onu bırakmıyordu.
Hayır.
Çünkü ona şarkı söyleyip saçlarını taradığı zaman gençleşiyordu. Ne oldu?
Öyle değil.
Öyle işte, dur anlatacağım.
Ben söyleyeyim. Bak hayır. O bir tane onun karısı çok marul istiyordu o cadının evinden. Sonra o da gitti aldı. Sonra gördü, biraz da aldı.
Hayır Meryem, senin o dediğin başka bir hikaye. Tamam, o da Rapunzel'in hikayesi ama bu filmin hikayesi.
Ha.
Ondan sonra arkadaşlar kötü cadı da bunu böyle kuleye, burada değil kulesi gerçi ama kuleye saklamıştı ve prens onu bulup saçlarını kesmişti. Cadı onu artık rahat bıraksın diye.
Yani bu filmin konusu da öyleydi. Neyse. Merida diyor burayı kardeşine yakalamak için diyor buraya gelmesi gerekiyor. İşaretli muffinleri takip edin diyor ve onu bulun diyor. Yani böyle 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 çizeceğiz bunları takip ederek. Ve diyor, kardeşine ulaşmamız gerekiyor. Kardeş hep kekleri çalmış.
Çünkü misafirler içindi.
Evet, onu yakalamamız gerekiyor ve yakaladık. Peki kardeşin elinde kaç tane kek varmış? Sayalım arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, o zaman 6'yı işaretle. 6'yı boyayalım. Burada da yarım olanları birleştirmen gerekiyor anneciğim. Evet arkadaşlar siz de yapın. Yardım edin bize. Evet. Şimdi aynen. Nereye gidiyorsun? Hepsini geçiyorsun. <laughs> Şu ortadan geçsene çocuğum. Bunların hepsinin üstünden geçti. Arkadaşlar şu kalemi bulmamız gerekiyor burada. Bulan var mı diyecektim ki Meryem hemen yaptı. Tamam hadi işaretle anneciğim. İşaretledim. Burada diyor ki hangi hikayede diyor bir tane prenses 3 tane perinin yanında kalıp bakılmıştı, eğitilmişti. Hangi prensesti? Uyuyan güzel miydi yoksa bu Pocahontas mı neydi? Bilen var mı arkadaşlar? Ben biliyorum. Buydu. Bunu seçiyoruz. Arkadaşlar doğru bildiniz mi?
Böyle mi?
Ay bu A'yı işaretlesen yeter bence. Moana'nın diyor baş harfini diyor işaretleyin diyor ama Almancası Moana değil, Türkçesi Moana. Almancası Veriana mıydı neydi? Dur bakayım. Almancası ha Variona'ymış.
Bakayım.
Variona'ymış.
Var mı?
Yani hangi işaret, hangisi Meryem? Bir bak bakayım bunun. Bak baş harfine bak. V'ymiş. Yani hangisi? Evet doğru. Burada hangi prenses diyor kendi restorantını açmıştı diyor.
Bu.
Bunu sen biliyor musun? Evet doğru. Tiana'ymış. Bunu ben bilmiyordum arkadaşlar. Birazcık şuradan kopya çektim. Bunu ben bilmiyordum ama Meryem bildi. Sen nereden bildin?
Ben biliyorum bak çünkü elinde nefis pastalar var. Bunda sadece yemek var.
Ha, sen mantık yürüterek buldun. Ama da güzel. Hangi prenses diyor uçan halıya binmişti diyor. Biliyor musun?
Biliyorum bak bu.
Evet.
Şimdi ben ilk böyle mi?
Alaaddin'in sihirli lambasındaki Yasemin binmişti.
Anne.
Yasmin ya da. Heh.
Anne bunu işe böyle mi yuvarlak mı yapacağım yoksa buraya böyle çarpayım mı?
Yok ona, evet ona çarpatacaksın. Hangi prenses diyor bir tane canavarla yaşamıştı diyor. Biliyor musun?
Bu.
Evet arkadaşlar Çirkin ve Güzel'deki Bella'mız yaşamıştı.
O canavar da şey olmuştu yani o da prens olmuştu. Değil mi Meryem?
Evet, az daha prenses diyecektim.
Az daha prenses diyecektim aynen. Hangi prenses bu arkadaşıyla büyük bir kulede yıllarca kalmıştı diyor. Hangi prenses? Evet arkadaşlar, Rapunzel'di. Evet, o yüzden Rapunzel'i boyuyoruz. Ariel'in evi diyor. Okyanusun içindeki evinin adı diyor Atlantika mıydı? Eğer doğruysa diyor bunu işaretle diyor. Yanlışsa bunu işaretle. Sen biliyor musun? Ben o zaman söyleyeyim. Evet doğru. Yani Ariel'in yaşadığı evin adı Atlantika'ydı. Meryem, burada da iki sayfa arasındaki farkı bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar bize yardım edin. Siz de bulun. Buluyorsanız bize söyleyin. Ben buldum bile.
Buradan mı?
Buldum mesela şu. Bunda yok.
Aa,
O zaman bunu boyayabilirsin. Tam işaretle sadece ya da boyama. Tamam, bir tane bulduk.
ben buldum.
Ne buldun?
Bakın, bak anne.
Heh. Aa evet. Arkadaşlar Meryem de kitabı buldu. Kitap mı bu?
Evet.
Aynen. Bu kitap burada yok mesela.
Ama burada var.
O zaman bunu da işaretle.
Ne? Bu mu?
Yani bir tane daha bulduk diye. Bakalım bakalım. Aa ben yine buldum.
Ne buldun?
Bak mesela bunun burnu yeşil. Bunun burnu da sarı.
Aa.
Bunu da işaretle.
Aa buldum.
Ne buldun? Aa evet arkadaşlar. Bella'nın burada küpesi var, burada yok. Aferin kız. Tamam. Şimdi bir tane daha kaldı. Son bir tane daha kaldı arkadaşlar. Bulabilen var mı?
Anne ben buldum.
Ne buldun?
Bak bunun üstünde pembe var ama bunun yok.
Vay evet. Aferin. Şimdi sıra buraya geldi. Meryem, bu baloncukların içinde neler var bulabiliyor musun? Mesela bu ne? Hangisi şu fotoğraftakinin hangisi? Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şu tombiş çaydanlığımız. O zaman bunu işaretliyoruz. Bulduk. Aynen öyle. Sonra bu neymiş? Aa, bu da canavar. Canavar burada var mı? Yok. O zaman onu işaretlemiyoruz. Bu neymiş arkadaşlar?
Ben buldum.
Bu da yok arkadaşlar. Bu da herhalde dolap. Bu dolap da yok burada. Mumumuz, uzun mum. Bu yani, bu var. Bunu da işaretle.
Evet. Ben
Meryem, bu da saatimiz. Saat var mı? Evet, saat de var.
bu.
Aynen öyle. Saati de işaretleyelim.
Bu.
Aa evet, bu da fincan. Arkadaşlar tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu çaydanlığın oğluydu. Nerede o? O da burada ortada.
Hani
Burada banyo yapıyor. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizi de yaptık.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar deniyoruz. Hangi surat yakışıyorsa. Şunları bir deneyelim arkadaşlar. Hangi surat yakışıyorsa onu oraya yapıştıracağız. Aa, aslında hepsi uyuyor değil mi? Ya da bu mu uyudu?
Hayır. Bu.
Ya da bu mu uyuyor?
Evet.
Bu değil.
Da.
Hayır.
Da.
Bu değil. Bu uymadı Meryem. Bu değilmiş. Bence bu mu? Aa, bulduk. Bu. Evet. Meryem onu yapıştır şimdi. Ve yapıştırdık. Çok güzel oldu Meryem. Eğer bu videomuzu, böyle etkinlik videomuzu beğendiyseniz like atın ki devamı gelsin.
Like atın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.